Uluslararası yol ağındayız, transit yol ağındayız. Sadece şehir merkezindeki uygulamalarımız değil. Geçtiğimiz yıl yapılan trafik uygulamalarımızda ise kurallara uymayan üç yüz yirmi bir bin yedi yüz doksan bir araç ve sürücüsüne işlem yapıldı. on beş bin beş yüz on beş araç ve motor trafikten men edilmiştir. Alkollü araç kullanan, hız sınırına uymayan, kurallara, trafik kurallarına riayet etmeyen sürücülere yönelik trafik denetimlerimizi daha da arttıracağız. iki bin yirmi üç yılında terör örgütleriyle ilgili başta P K K, DAEŞ, FETÖ ve diğer terör örgütlerine mensup olanlarla ilgili toplam yüz yirmi beş şahsa, şüpheliye adli işlem yapılmıştır. Türk adaletine teslim edilmiştir. Terör örgütleriyle mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığımız iki bin yirmi üç yılında beş bin dört yüz saat sahil güvenlikte Karadeniz sorumluluk sahasında görev icra etmiş. Yapılan görevlerde bin sekiz yüz altmış bir adet gemi ve tekne kontrol edilmiş, toplam yüz yetmiş yedi adet yasal işlem uygulanmıştır. Limanlarımızda son bir yıl içerisinde ticari faaliyette bulunan ve karasularımızda seyir icra eden toplam iki bin dokuz yüz beş adet ticari geminin de taşıdıkları yük, uğradıkları liman ve benzeri konularda duruma göre yapılan risk analizleri doğrultusunda sorgulamaları, belge ve donanım kontrolleri ayrıca sahil güvenlik ekiplerimiz tarafından yapılmıştır.